Sıkıntı yok arkadaşlar. Çıkmayı bekliyorum dördüncü vuruş için. Aceleye gerek yok.
Take away people talking to me, ain't no part of me. All the time you dedicate, look at what you generate. People talking to me, ain't no part of take away. All the time you dedicate.
Selam arkadaşlar. Berkay Berksun kanalına bir kez daha hoş geldiniz.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Yine enerjik bir giriş yaptığımı düşünüyorum sizlere. Çünkü neden? Enerjik olmak hepinizin motivasyonunu arttırdığını biliyorum. Ve bunun için gün geçtikçe daha da enerjik olacağım. Merak etmeyin, hiçbir zaman bu enerjikliği bırakmıyoruz. Arkadaşlar bugün fark ettiyseniz top lane'de TP almadım. Top lane'e herhangi bir şey almadım çünkü çok istediniz. Gerçekten çok istediniz. Dediniz ki top lane dediniz, Jhin istiyoruz. Her videoda üşenmeden yazdınız arkadaşlar. Ben de sizleri mi kıracağım? Hemen top lane Jhin'i aldım. Karşımda Smurf Morde var. Ele Gold Mold Oji var. Mürü bir şeyler. İşte bam güm o elolarda bir şey. Şimdi öncelikle Qmax diyoruz. Girdiğim ürünler ekranda şu an hemen görüyorsunuz. Geldi. Şurada görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekranın o taraflarında bir yerlerde. Nerede ben de bilmiyorum artık. Yapmamız gereken şey arkadaşlar Morde'ye lane dar etmek ama gank yemeden ward'umuzu güzel yapmamız lazım. Vurun arkadaşlar, Q'su da yok. Çok güzel. Bak dördüncü vuruşu vurduğumuz zaman arkadaşlar Morde'ye. Adam ne yapıyor? Benimle takas atıyor. Bende bir de heal var. Arkadaşlar vurun, korkmayın. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar Morde bildiğiniz öldü. İptal. Gördünüz mü? Base'e gidiyor 10 EP. Arkadaşlar dördüncü vur canı azlara. Kritik attığı için hop bak Q attık sonra vurduk. W geldi hop tak. Gördüğünüz gibi. Morde'yi nasıl öldürdüm? Saniyelik. Arkadaşlar dördüncü vuruşum kritik atıyordu. Canı azlara daha fazla vuruyor. Yani kritik derken zaten kritik atıyor. Canı azlara daha fazla vuruyor ya. Adamın canını iyice azalttım. Neden Q normal vuruş yaptım? Çünkü canı daha da azalsın diye. Q'yu attım. Normal vuruşu vurdum. Tak. Morde yerdesin dostum dedim. Özür dilerim Mordeciğim, video çekiyorum, kusura bakma, hiç acıyamayacağım. Hemen saldırı itemini aldık. Lane'e tekrardan koşuyoruz kardeşim. Acımak yok. Artık acımak yok. Evet arkadaşlar lane'e geldik. Bakalım ne olacak. Şuradan hop tak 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 sektirelim. Şundan bir W hop bom. Çok güzel. Şuraya da E'yi neden bıraktım? Karşıdan gelirse takılsın diye bakın. Bunu yemeyin. Orada flash gitmedi. Niye daha demin flash atmadı bilmiyorum. Ya Morde bir de Smurf yani. Flash atması lazımdı. Bu arada Jhin de arkadaşlar skill'lerini birazcık bahsedeyim. Q'muz arkadaşlar şöyle atıyorsunuz, minyonları sekiyor. Her sektiği minyondan yani can azları öldürebiliyor. Çok güzel. W'muz normal vurursak ya da adamı skill'le ha, ya E'miz değmişse ya da biri stun atmışsa ya da biri vurmuşsa aynı şekilde W'muz stun veriyor. Yani bakın dördüncüyü sektirdim. Dördüncü sekmesi daha çok vuruyor.
Şöyle arkadaşlar bakın. Tryhard oynayayım biraz. Hemen bakın fight'e girdik. Morde bu arada şeyi çalıştırdığında çok güçlü. Yenilmezi de çalıştırdı. Dikkatli olmamız lazım. Bunu vurdum. Dördüncü vuruş çıkarmak için hemen dördüncü vuruşu bir çıkartalım. Gel gel gel. Vurdum vurdum vurdum. Arkadaşlar kalkanına gitti ama şöyle bir de şuradan bir de hop. Ah be, bu değmedi. Çok hızlı oynuyoruz. Karşı jungle nerede? Göremiyorum. Botta mı? Botta, evet arkadaşlar. Botta olduğu için rahat pushluyorum bakın. Botta olduğunu biliyorum, yoksa geri çıkacaktım. E'miz arkadaşlar yere tuzak koyuyor. Düşman bu tuzağı göremiyor. Düşman değdiğinde yavaşlıyor. Ve sonra damage vuruyor tabii düşman içinden çıkmazsa. Şu an damage'im çok düşük. Çünkü tek kılıcı almam lazım. Güzel güzel farm yaptırmıyoruz adamı. 30'a 19 CS arkadaşlar, dikkatinizi çekerim. Ayağa çabuk girmemin sebebi hemen vurup hızı alıyoruz, koşuyoruz. Ve dördüncü vuruştan da hız alabiliyoruz. Bu da bizi güçlendiriyor. Şimdi heal'ım var. Bu adam bunu biliyor. Adam altı olmadan kesmemiz lazım. Morde'nin altısını biliyorsunuz kanser. Bakın çok güzel, çok güzel sekti. Oo, güzel dodge'ladık. Adam kafayı yiyecek en son bence. Bir de Smurf ya, dayanamaz hiç. Hemen şunu da değirdik arkadaşlar. Q mana olsa, ah bir Q mana olsa. Güzel, yine güzel dövdük. Arkadaşlar denemek istiyorum ultimi ama manam yetmiyor ne yazık ki. Adam burada mı bilmiyorum. Adam burada büyük ihtimal durmuyordur. Bakalım, ben durduğunu düşünmüyorum. Şöyle yaptım. Şuraya da yattım arkadaşlar. Base'e hemen atıyorum. Tek kılıcı alacağız. Tek kılıcı almamızın nedeni Jhin'in AD'sini arttırması. Bayağı önemli. İlk başta fırtına biçen gideceğiz. Sonra ebedi bombardıman gibi itemler gideceğiz arkadaşlar. Zaten siz de Jhin top lane'i bayağı beğenip oynamak isteyeceksiniz ama tek dikkat etmeniz gereken bir şey var. Görüş almazsanız ölürsünüz arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Hemen lane'e koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar Jhin saldırı hızı kazandığında mermileri daha hızlı sıktığından dolayı ve AD'de kazanabiliyor. Jhin böyle değişik değişik manyakça olayları var. Saldırı hızı yani Jhin'de önemsiz demeyin 4 mermi attığı için. Hızlı değiştiriyor gibi düşünün ve saldırı hızı Jhin'in aslında en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bunu da unutmayın. Şundan bir tane daha, bir pıt daha, bir pıt daha vuracağım. Yok, vurdurmuyor. Şuna vuralım bari. Bakın arkadaşlar Jhin'in bu kostümü de sıkıyor ve iki eliyle tutup silah tak diye vuruyor. Bu arada bize Volibear gelirse yanabiliriz, o yüzden. Şöyle bir görüş totemi attım. Bakın görüş totemi almayı ihmal etmeyin. Önemli. Bak şuradan Q'muz değdiği için W adım hemen. Allah, şuradan bir geri. Şöyle arkadaşlar şuna tamamladım. Hop, adama değdi yine. Adamı dövmeye devam edeceğim. Voli geliyor. Voli geliyor. Bak görüş toteminin faydasını görüyor musunuz? Hız kazandım hemen. Bakın hız kazandığım için Volibear pasifini atamadı arkadaşlar. Bakın Volibear kite'lıyorum, sıkıntı yok. Bizim mid lane yürüyor. Bizim mid lane gelirse kesebiliriz ama Morde'de ulti var. Ona dikkat etmemiz lazım. Flash'ım da var. Morde bize deniyor. Flash'ım var. Aha. Voli bana gelirse keser Diana. Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Heal'ıma baitledim. Hemen bakın W'yu vurdum. Ah be, pasifi geçti. Diana içeride ölüyor mu bilmiyorum. Aha.
İğne deliğinden, ah be arkadaşlar, iğne deliğinden geçiyordu. Bu arada ultimizin dördüncü vuruşu inanılmaz vuruyor. Bakın arkadaşlar, şöyle bir güzellik deneyeceğim size. Ya base atarken bulamadım adamı. Bulsam direkt kesecektim. Güzel. Yine zararda çıkmadık. Morde flash attı. Biz flash atmadık. Yine geliyor manyak. Evet arkadaşlar, çok güzel kayıtlamaya devam. Kayıtlayabiliyorsunuz böyle ayıyı. Bakın dediğim gibi kayıtladığınız hop tak vurduk dördüncü vuruşu. Dördüncü vuruş dediğim gibi çok önemli. Hemen vurmaya devam ediyoruz. W. Arkadaşlar Q artı normal vuruş. Bak gördünüz mü? Q artı normal vuruşu gördünüz mü tapta? Direktman kesebiliyorsunuz. Ah şu patlasın. Tamam. Gördüğünüz gibi Smurf Morde'yi bile dümdüz ettik. %88 win rate'i var bu arada. Smurf dediğim %88 win rate, kötü bir win rate değil. Plate almakta biraz sıkıntılar var ama olsun. Bence gayet iyi char. Atiklik çizmesi alıyorsunuz. Dördüncü vuruşu vur hızdan. Onu yap hızdan. Bunu yap hızdan. Ayağı çabuktan hızdan. Kim sizi yakalayacak arkadaşlar? Kimse. Ben size cevap vereyim. Kimse yakalayamaz. Hemen atikliği aldım. Şunu da aldım. Koşalım. Bir görüş totemi daha aldım. Cepte bulunsun. Para varsa cepte bulunsun. Hemen lane'e koşun. Bakın agresif oynuyorum neden biliyor musunuz? Çok güçlüyüm şu an. Vurmaya devam. Dövmeye devam. Ulti attı. Ulti atınca bakın E'yi koyun. Slow atın. Girmeyin ultide. Kaçmaya çalışın daha çok. Çünkü ultide biraz gücünüzü alıyor. Aa, o W'm kayboldu lan. Hemen şöyle arkadaşlar son vuruş. Şöyle hop tak. Gördüğünüz gibi. Son vuruşun güzelliğini gördünüz mü? Bekletin. Önemli değil. Adam dodge'layacaksa dodge'lasın adamsa. Late'lere bakın nasıl kazıyoruz. 83 83 83 vurduk tak 126'ya. Şunu attık. Hızlı minyon biteceğiz. Tık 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 tık. Çok güzel gidiyor ya. Ben bu çara bayılıyorum ya. Tık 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 olayı da beni bayağı bitiriyor. Gerçekten ben ADC main'dim arkadaşlar eskiden. O yüzden ADC şampiyonlarını da top'ta oynuyorum. Lucian'ın güzel build'li bir top lane oynanışı var. Onun da çekmemi istiyorsanız like'larınızı esirgemeyin. Yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Plate aldık mı? Alamadık mı cidden? Aa çok kötü. Niye LB buraya geliyor? LB büyük ihtimal benim video çektiğimi biliyor. Söyledim çünkü ben oyuna girerken. Hani salsınlar falan, ona göre oynasınlar, güzel maç çıksın diye. Herhalde video çıkmak istiyor kardeşimiz. Bir şey diyemeyeceğim ona da. Hoş geldin kardeşim. Ne yapıyor? Neden burada abi? Ben anlamadım. Evet ölsün arkadaşlar. Yani ben çok umurumda değil böyle olan olaylar. Güzel, neyse en azından beni öldürmesin yeter. Hatta bize kill aldırmış olabilir. İki tane de almış olabiliriz. Şuradan şunu aldık. Diğerini de alacağım arkadaşlar, korkmayın. Diğerini kaçırtmadım. Bir yerde.
Buradan geçti. Hop biri değdi, iki değdi. Arkadaşlar Jhin'de de yani benim eskiden herhalde askerliğimi sniper olarak yaptığımı bilmeyen yoktur. Görüyorsunuz tak tak. Sniper mekaniklerini görüyorsunuz. Askerliğimi çünkü arkadaşlar sniper olarak yaptım yani. Bunu söylüyorum her zaman. Siz de şey yapın yani. Çünkü yaptım öyle yani. Bu niye beni supportluyor ben anlamadım. Ben bu adamı istemiyorum yanımda ya. 6-0-0'lık bir performans var arkadaşlar ortada. Arkadaşlar fırtına biçen aldık, şimdi ebediye gidiyoruz. Şunu da aldım yanıma. Ebediyi bitirdikten sonra vuracağım hasarı hayal edemeyeceksiniz. Geliyorum oraya, geliyorum oraya. Hop tak. W ile çok güzel bir kill aldık arkadaşlar. Böyle pozisyonlara da W'muz sayesinde müdahale edebiliyoruz. Çok da güzel bir skill bence. Jhin'in gerçekten mekaniği güzel yapılmış bence. Hemen tapa koşalım. Şimdi arkadaşlar Morde'ye kaç vururuz? Ulti atmazsa direkt tek atarız ama ulti atarsa da bence bayağı vuracağız zaten. Ya beni niye takip ediyor bu LB? Ben anlamıyorum. Adam sürekli bir yapıştı şimdi bana. Her videoda böyle oluyor. Arkadaşlar bakın slowladık, tamam çok güzel. Bak E'yi koydum. Dediğim gibi W. Ooo flash attı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Çıkmayı bekliyorum dördüncü vuruş için. Aceleye gerek yok. Hop gördüğünüz gibi dördüncü vuruşta kaç vurduğumu gördünüz. Yani artık anlatmama gerek yok, siz görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şurayı aldık, şimdi bir de koşalım. Buradan da başka adamı keseyim. Karşıma orada 0-5 oldu. Ne oluyor LB? Geldim kardeşim. Ölme. Niye şunu? Oo burada tek başıma oynayamam. Hemen arkadaşlar fazla damage'i vurdum. Hop bakın hepsini sektiriyorum. Bakın şunu da öldürdüm. Ha, orada biri var. Öldün kankam, öldün. Kaçamazsın. Biz sniper'ız, askerliği sniper olarak yaptım diyorum. Sal. Arkadaşlar dediğim gibi askerliği sniper olarak yapmış olduğum verdiği bir rahatlıkla direkt tak olarak W ile de vurduk. Orada arkadan gidiyorum. Kaçamaz hiçbir yere. Bize ulti atsa da bir şey değişmez. Flash'ı da yok. Geliyorum. Orada üzgünüm. Seni üzdüm ama pişman değilim kardeşim. Orada arkadaşlar. Hemen kill alıyorduk. LB geldi sağ olsun, kill aldı. LB bana yarar mı zarar mı anlamadım ama kardeşimiz maçı en azından trollemiyor ama niye tapa geldi? En azından dakika 10'dan sonra geldi diyelim. Şimdi hemen biz bir red'e gidelim. Burada falan adam yakayım ben. Daha ebedi almadım, bitirmeyin ya. Daha item almadık ya. Ama burada fight var, burada fight var. Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler geliyorsa onlar için kusura bakmayın. Aşağıda yani ben birinci katta oturuyorum. Aşağıdan niyeyse değişik değişik sesler geliyor bugün. Hop. Vururum dördüncüyü en kötü de. Dördüncüyle öldürmek istiyordum. Arkadaşlar bu kadar da bir de fazla demeye çatmazsın ya. O da bir tane daha lan. Neyse inhibitor almayacağım, bitmesin. Hemen ebedi mebedi alıp daha da fazla vuralım. Tek atma build'i yapalım. Hemencecik 1500 vuruyor arkadaşlar. Dördüncü vuruşumuz yanlış görmeniz. 1500 vuruyor ve ne alıyoruz bilin bakalım. Ebedi. Üstüne bir de kritik itemini alıyoruz. Hemen arkadaşlar artık çok da hızlı koşuyoruz. Hemen Morde'ye gidiyorum. LB birebir de keser mi? Zor gibi.
Zor gibi. LB çok güçlü ama kesemez yani. Yemeği yetmez. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Korkma, geliyorum. Arkadaşlar sinirlendim orada ama direkt tek yedi gördüğünüz gibi. 12-0'lık bir jhin performansımız var. 12-0. Karşımıza gelene şu dördüncü vuruşu vursam ne yapabilir ki? Can azları özellikle daha da fazla vuruyorsunuz. Allah. Çok güzel. Zhonya bastı, kurtaralım diyeceğim ama olmadı. Uf, ne vurduk, kurtardık be bir bakıma ha. Bir bakıma kurtardık ha. Yine izleyin arkadaşlar şimdi. Bir 4 vuruş vuracağım kanka. Bir dördüncüyü vuracağım. Flash deyip vurayım bari. Hasarımı merak ediyorum. Uf arkadaşlar canı bile az değildi. Bye bye dedik ve direktman öldürdük. Flash'ı attım vallahi, hiç acımadım. Dodge'layın arkadaşlar. Mordecai'nin skill'lerini dodge'ladığınız sürece size bir şey yapamaz. Şimdi sıkıntıdayız. Hayır vurma. Allah. Arkadaşlar voleyi de kayıtlıyoruz. Bakın kayıtlamak çok önemli demiştim. Hemen direktman onu da kestik. Kayıt makinesiyiz. Evet onu da kestik arkadaşlar. Buradan da Zoe'ye vurduk. Neler yapıyoruz? Gerçekten bu askerde sniper'dı mı espri mi zannediyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten öyleydim. Her vuruşum tak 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 rakibi isabet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bombardıman alıp Char'ın asıl gücünü göstermek istiyorum. Çünkü böyle uzak bir range'den vurmak çok daha ayrı bir zevk. Şimdi hayalet dansçı da alacağım. Daha da tanklaşacağız. Mis gibi tek atacağız. İzleyin şimdi. Kaçırmayın burayı. Ama burada bir ayı gördüm sanki. Hop tak vurduk. Öldü ayı. Arkadaşlar o da öldü. Hop son vuruş 739. Gördüğünüz gibi artık tam bir makineyiz yani. Kill makinesi. Allah önümde durun. An. Çok yemeyin. Neyse Diana'dan korkuyorlar. Gelemiyorlar arkadaşlar. Şimdi hepsini kesmeye devam. 17-0 arkadaşlar. 17. Bombardımanın gelmesini bekliyorum bu arada. Bombardımanla vurmak ayrı bir zevk. Allah. Güzel, Diana önümüze geçti. Dördüncü vuruşta vurursam. Uf. Var ya direktman. Dördüncü vuruşu vuruyoruz. Tak emaneti çekiyoruz arkadaşlar bildiğiniz. Yani böyle bir damage yok. Arkadan Morde gelmiş ama bizim Diana'yı tuttu. Arkadaşlar burada bir Zhonya sesi duydum. Diana bastı galiba. Keseceğiz hemen. Çok güzel. Oo. Hemen onu da kestik. Dördüncü vuruş Volibear'a 437. Az vurdu ama olsun. Şöyle W'yu da vurduk. LB artık keser onu. LB'ye bıraktık bildiğiniz. Kill'i servis ettik. Şöyle 4'ü de vurdum. Hayır hayır hayır, bunu yememem lazım. Çok uzaktan geliyor. Ah, vuramadı.
Ölmezdim belki arkadaşlar. 10 EP kalırdım ama vuramaması ayrı bir olay. Ayrı bir gariplik. Şimdi şuradan kaçalım. Kaçalım. Of, çok iyi ya hasarımız. Arkadaşlar base attığım zaman neler olacak bir bilseniz. Bakın arkadaşlar şöyle hop. Ah be, onlar alanda değil. Alanda olsalar kaçırmam biliyorsunuz. Hemen şöyle. Şöyle. Bakın son vuruş bekletebiliyorsunuz derken lan bizim takım tam aç çıktı. Şöyle vurdum arkadaşlar. Böyle tak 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 tak. Son vuruşum hala elimde. Şuna da tekleyelim. Of. Arkadaşlar imdat. İmdat takım arkadaşlar. İmdat dojluyorum ama. Uy, ne dojladık. O da ayrı bir olay. Kaçın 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 kaçın. Hemen bombardımanla kili tamamladık. Arkadaşlar 22-0 Jhin. 22-0. Kaç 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 kaç. Baitleyeyim. Hızlı koşuyoruz gördüğünüz gibi. Çok güzel vurdum. Lan W W W. Ah be arkadaşlar. Onu da kesemedik. Mükemmel bir Jhin performansı. Hemen damage tablosuna gidelim arkadaşlar. Damage tablosuna bakalım bir de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 44k hasar vurmuşuz dakika 24'te. Yani daha fazla hasar çıkabilir mi bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Alttan kısıkça bir dışarıdan ses geliyorsa bile biz onu şarkıyla kapatacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Like'larınız, yorumlarınız benim için çok önemli. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
And how careless we could be.